Geri döndük. Ee, bir iki ayar yaptım ama bir işe yarayacağını düşünmüyorum ya. Oyun gerçekten bok gibi bir optimizasyona sahip. Umursamamışlar. Yani bu kadar basit. From Software'in böyle bir terbiyesizlik yapması da yani cabası. Dark Souls üç yani taş gibi altmış F P S'te çalışıyor. Yani adamların yanından geçiyorum falan yani. otuz beşe düşüyor, kırk yediye düşüyor. Rezil ya, rezil yani. Böyle rezillik olamaz. Değişik, gerçekten değişik ya. Ya hiçbir işe yaramıyor yani. Efekt olsun olmasın kırk, elli, bazen altmış. Ondan sonra işte bir aksiyona aksiyona girerken otuz, yirmi.
ご供養。
Alacağım bir şey var mı benim bundan? Hiçbir şey yok. Benim zaten geri zekalı oyun ne yaptıysa yani konfetileri de hiç etti.
死者たち。
Siktir git. Burada ölüler mölüler var. Sürekli canlanıp duruyorlar. Şurada bir delik var, buradan gireceğiz. Hiç uğraşmayın. Canlanıp duruyorlar. Sikko sikko. Yukarıdan gidelim. Burada bir delik daha var. Yani bu bölgede şey yapıyorlar arkadaşlar. Şu canlandıran sularla ilgili deneyler yapıyorlar. Yani böyle sikko sikko tipler dolu burası. Şurada bir doktor var, onunla konuşalım.
あなたは、ああ、もしや、そう、やはり、あの任を受け、私は 当時、持ち水の施術の支度を任されております。
Benim için bir iyilik yapabilirsin. Ben Dojun.
早速ですが、私の師匠から預かった司祭を持ち。
İşte buraya test için e, dayanıklı, büyük, güçlü samuray ya da genç bir asker yönlendir diyor. Şu kuyuda ya sesi duyuyor musun bilmem ne falan diyen ilk başladığımız oyuna kuyuda bir tane samuray vardı. Onu gönderebiliyoruz buraya.
Burada şuradan bir yerden. Şurası mıydı, değilmiş. Neyse ben topuk abi. Bir yere bakarız buraya. Burada bir ayara daha bakacağım. Ya enteresan ya. Yani oyun eski zaten. iki bin on sekizde mi iki bin on dokuzda mı ne çıktı? Kaç sene olmuş? Burada bir takım askerler var. Onları öldürelim. Sen görene kadar. Burada bir samuray mı geliyordu ya? Sonra mı geliyordu? Sonra geliyormuş. Şunlar kırılabiliyor ama hiçbir şey yok işlerinde.
Bu Senpou Tempo Dağı'ndaki şerefsizler Buda'nın öğretilerinden vazgeçtiler. İnançlarını e, terk edip ölümsüzlük tarafından e, kandırıldılar, seduce edildiler. Should you be captured is not telling what yakalanırsa sana ne olacağını e, kimse söyleyemez. O yüzden geldiğin yoldan geri dön. Ancak e, seni buraya girmekten de alıkoyamam. Eğer e, devam edeceksen lütfen dikkat et. Bu şey, bu bir tane kadın vardı köprüde, köp e, kalenin girişinde. Onun dua ettiği kız. Bu iyileştirici sularla yani git, gitmeye karar verdin. O yüzden e, en azından yapabileceğim bu. Dua çekmiş bize sağ olsun. Şurada şişko var. Bu şişkonun ne aradığını ben hiç bulamadım. Yani çözemedim.
皆、小太郎 を置いてどこへ行ったんじゃ。
Beni burada bıraktılar. Her, herkes nereye gitti? Neden Kotaro'yu geride bıraktınız?
ほら、
なぜ
Neden ağlıyorsun?
皆に、お、皆は、
Herkes gitti, yalnızım. Herkes kim? Herkes.
あれ、うん、くるくる回る 赤白 いたった一輪、真っ白いお花、真っ白いお花が見当 たらない。
Ha? Kim? Dönen dönen kırmızı beyaz çiçekler. Sadece tek tek saf beyaz çiçek. Tek beyaz e, saf çiçek bulamadım. Ne?
うん、すま、何を言っている。
Kafam ağrıyor. Özür dilerim.
と にかく真っ白いお花を探さなきゃ。
Ne söylediğim hakkında hiç fikrim yok. Tamam, o çiçeği biz bulduk zaten bence. Şimdi şurada bir rahip var. Ee, rahipler kolay arkadaşlar öldürmesi. Şimdi şurada bir düşman var. Bu düşman bize e, şu tarafa geçişin yolunu açıyor. Burada uçurtma var. Ama bunu yapmak için e, kukla ninjutsu'na ihtiyaç duymam lazım. Onu nereden alıyordum bilmiyorum ama bir boss kesince alıyordum sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ha, konuş. Bu karakter yine.
お前は
Ha, bu satıcı.
ここで何を。
あっちの方、向こうぎ、忍びだこを使い、だが、ずっとタコをあげておくに、崖下に、あいつにずっとタコをあげさせ、袖の下は通じねえとよ。
対岸に。そうか。
あっちの方、崖、あい、まった。
Falan filan neyse.
Hayırdır dede? Şimdi şu inşallah oyun bunu da heh, yok etmemiştir. Gelsin paralar. Mesela bu insanları bağlayıp ellerini kollarını ölüme terk etmişler ya da üzerlerinde deney meney yapmışlar. Şunu indirirsem bu bir tık daha zor bence. Öteki de zaten hiçbir şey uyanmadı. Hı. Burada bir şeyler vardı çünkü biliyorum. Şu uçurtma şöyle gidiyor. Ee, buradan tutunup şu karakterin kafasının olduğu yere uçuyoruz. Kolumuzdaki ip sayesinde.
Burada şu böceklerden var. Beleş experience. Şuradaki itemi alacağız. Şimdi bu sığırlar meditasyon yapıyor. Bunları öldürelim tek tek. Şişko var bir tane. Şuna yaklaşmayın. İçinde böcek var. Seni de öldüreyim ben gelmiş. Bak şimdi ne olacak. Çıkar çıkar. Neyse bu çıkarmıyor ya. Buna vakit kaybetmeyeceğim. Şurada bir teyzemiz var. Yani demek ki teyzem bilmiyorum.
蛇垣はのう。
つあるぞい。
Hmm.
一つは、一つは干し柿。
Yılanın e, meyvesinden bahsediyor.
あっちじゃ。生牡蠣はあっちじゃ。
İşte orada diyor.
かけ こえ 生が
Taze olan orada diyor.
生。
えしおこまりおこ
İşte bana pirinç ver falan filan diyor.
お米落ち。
Pirinci de o e, kızdan alıyoruz. Buraya girerken bizle konuşan kızdan. Şimdi bu alanda iki tane Shinobi Hunter var. Bunlar diğerlerinden biraz değişik. Daha güçlüler. İşte şuradaki adama şurada falan onu e, kukla ninjutsu'sunu yapıp şunu buraya kadar saldırtıyoruz. Salıyor bunu. Sonra biz de buradan zıplayıp hook yardımıyla karşı tarafa geçiyoruz. Ne diyorsun dayı? Şimdi babuş. Şimdi biri şurada. Bir tane şurada mı ne vardı? Sanki biri de şurada bir yerdeydi. Neyse, videoyu sonlandırıyorum. Mesaj mesaj geliyor zaten, duymuşsunuzdur. Klasik. Görüşürüz sonra.